Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabımıza atabildiğimiz kadar takipçi atacağız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımızda 13.800 tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi, izleme, beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu site sayesinde böyle kazanabilirsin. Sitemizin ismi ucuzpanel.com, bunu açıklama kısmından da bulabilirsin bu siteyi. Bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama kısmına ilk önce siteye geldiğinde sağ tarafta bulunan kayıt ol bölümünden ilk önce bir siteye kayıt olman gerekmekte. Kayıt olduktan sonra hemen buradan giriş yapma kısmına gelip kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yapın. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölüm bulunmakta. Sen de şu an güncel bakiye 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmında arkadaşlar şöyle ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Sonra buraya bilgilerinizi girerek güvenli olarak ödeme yap. Hepsi bu kadar. Sağ taraftan da kontrol edebilirsiniz. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede kaydıraraktan da göz atabilirsin. Ben şöyle hemen buradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta. Hepsine de kaydıraraktan da göz atabilirsiniz. Ben hemen şöyle Instagram garantisiz takipçiyi seçiyorum. Sonra buradan bize uygun olan servis seçiyoruz. Servis açıklaması ve ortalama tamamlanma süresi önemli. Onlara bakaraktan sipariş verin. Şöyle hemen buraya linkimizi giriyoruz. Sonra buraya miktar minimum 50 maksimum 500 bine kadar buradan takipçi sipariş verebilirsiniz. Ben şöyle hemen bize 100 tane takipçi yeterli olacaktır. Sipariş ver diyorum ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsan iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye sahipsen sitenin 4-5 dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa da arkadaşlar buradan sağ taraftan gördüğünüz gibi aşağı doğru kaydırdığımızda davet et kazan bölüm bulunmakta. Buradaki davet linkinizde de davet edip daha fazla daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsiniz. Komisyon oranı %5, asgari ödeme 10 TL, 10 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de buradan destek merkezinden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsin. Ortalama 15-20 dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır.
Ben hemen şuradan siparişler kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle hemen Instagram hesabımıza gelip sayfaya bir F5 atıyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi 13.900 tane totalde takipçimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.